Sahneye çıktım. Dedim ki sakın dedim tutun, durmaz çünkü.
Hımm. Bir plakçı tutmuş hatta.
Anne, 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 anne diye. Aa, bir baktım <laughs> bir çocuk geliyor. Benim çocuğum <laughs> sahneye doğru geldi. Podyum da yok. Allah'tan ki yok. Çıkmaya çalışacak çocuk oralara.
Ay, bir de düşecek, aklın oraya gidecek.
Tabii ama dedim ki bakın zapt edemezsiniz benim çocuğumu dedim. Yok dediler, biz bakarız sen merak etme dediler. Anam ben bir baktım çocuğum Allah'tan sahne yoktu.
Hı hı.
İnsanların böyle masaların sıralandı.
Hemzemin.
Askeriyede bir gece, çok da şık bir gece.
Ha ha ha.
Kıymetli büyüklerimizden rica ettiler. Biz dediler bakarız siz gelin yeter ki aramızda olun.
Çok tatlı.
<laughs> Ben de bile bile bırakacak da kimse yoktu. Bir şeydi, annem bir yerlerdeydi. Olcan'ın babası bir yerdeydi. Neyse aldım gittim. Yemin ediyoruz. Çekiyor çocuk, ben okuyorum. Ah, çocuğum geliyor bana. <laughs> Geliyor böyle yeni yeni de yürüyordu. Çekiyor eteğimi.
Annem.
Yani bu benim annem.
Evet, ne işi var burada?
Yani evet, millete bakıyor şimdi.
Benim yanıma gelsin.
Benim annem o.
Evet.
Ya çok, çok da güzel de bir duygu aslında.
<chuckles> Çok, çok.
<laughs> Dedim ki vallahi kusura bakmayın çocuk. Bakamadılar işte dedim, gördünüz.